Yanan ormanlar küllerinden doğuyor. Üç kıtanın kesişim noktasında bulunan Türkiye, Akdeniz iklim kuşağında yer alır ve orman yangınları bu kuşağın kaçınılmaz bir olgusudur. Her yıl ortalama beş yüz elli bin hektar orman alevlere yenik düşer. Küresel ısınma, doğal afetler ve insan kaynaklı yangınlar nedeniyle dünya genelinde dört milyon hektar orman yok olurken, ülkemizin yaklaşık olarak üçte birini kaplayan orman arazisinin önemli bir kısmı da yüksek yangın riski altındadır. Sahip olduğu ekosistem çeşitliliğine bağlı olarak oldukça fazla canlı ve endemik bitki türünü barındıran ülkemizde çıkan her yangın ağaçlarla birlikte binlerce canlıyı da olumsuz etkiler. Bu durum yangınla etkin bir mücadele gerektirir. bin sekiz yüz otuz dokuz yılında kurulan Orman Umum Müdürlüğü, şimdiki adıyla Tarım ve Orman Bakanlığı Orman Genel Müdürlüğü, kurulduğu yıldan itibaren ormana sahip çıkmak, vatana sahip çıkmaktır ve orman vatandır düsturuyla ülkemiz ormanlarına ve milletine sürdürülebilir ormancılık ilkesiyle hizmet vermektedir. Orman Genel Müdürlüğü olarak sahip olduğumuz etkin hava gücünü orman yangınıyla mücadelede uzmanlaşmış kadrolarla destekleyip riskli durumları erkenden saptarken, Akdeniz ülkeleri arasında yanan alan miktarını en aza indiren ülke olmayı başardık. Orman yangınlarıyla mücadelede kilit rol oynayan yer ekibini yeni nesil amfibik uçak, helikopter ve insansız hava araçlarıyla gökyüzünden desteklerken, kahraman ateş savaşçılarının karada ihtiyaç duyduğu arazöz, dozer ve ilk müdahale araçlarının sayısını önemli ölçüde artırarak yangına müdahale süresini on iki dakikaya indirdik. Orman varlığımızı koruyup geliştirmek için yürüttüğümüz her proje dünyaya örnek olurken, ormanlık alan artışında ülkemizi Avrupa'da birinci, dünyada dördüncü sıraya yükselttik. Ülkemizde yanan alanların ağaçlandırılması ve başka amaç için kullanılmaması Anayasamızın yüz altmış dokuzuncu maddesiyle güvence altına alınmıştır. Bu sebeple Orman Genel Müdürlüğü olarak işimizin önemli bir kısmını yanan alanların ağaçlandırılması ve ağaçlandırma çalışmaları oluşturmaktadır. bin dokuz yüz on sekiz yılından bugüne kadar planlı işletmecilikle yönetilen ormanlarımızın devamlılığı önceliğimiz olup, yeniden ağaçlandırma çalışması için ürettiğimiz fidanlarla ülkemizin dört bir yanını ağaçlandırırken kaybedilen orman alanlarının yeniden kazanılmasını sağladık.
Küllerinden yeniden doğan her ormanın geleceğe bıraktığımız bir nefes olduğunu bilerek yeşil bir vatan için seferber olduk. Yıl boyunca verdiğimiz eğitimler ve gerçekleştirdiğimiz tatbikatlarla yirmi binden fazla kişiyi yangın sezonuna hazırlarken, bilgi, birikim, teknoloji ve istikrarla cesur, gayretli ve kararlı adımlarla yeşil vatanı korumaya ve geliştirmeye devam ederek sahip olduğumuz orman varlığının azalmasına izin vermedik, izin vermeyeceğiz. Türkiye Cumhuriyeti Tarım ve Orman Bakanlığı Orman Genel Müdürlüğü.